Peki hayatınızda unutamadığınız hiçbir şey oldu mu?
Ben kendi kendime yemin ettim. Her ne olursa olsun insanların tamam bana hitap etti. Hitap edecek, itaat edecek. Ünlü mafya babalarla çatışmaya başladım. Ve ismimi duyurdum. İmparatorluğa yol almıştım. Öyle bir gaflete düştüm ki otuz kişinin içine girdim, çatışmaya girdik. sekiz tane mermi yedim. Bıçaklandım defalarca sırtımdan, sağımda, solumda. Yere düşünce vücudumda kanlar çıkınca vücudum sızlamaya başladı. Sanırım ölüm budur dedim. Ölüyorum ben. Kelime şehadeti getirdim, gözümü kapattım.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Ahmet Çetin, aslen Erzurumluyum. bin dokuz yüz yetmiş dokuz onuncu ayın on dört doğumluyum. Erzurum'da ilkokulu bitirdikten sonra İstanbul'a taşındık. Ve İstanbul'a taşındıktan sonra boyacılığa başladım. Ailem durumu pek müsait olmadığından dolayı. Daha sonra bu işin bana uygun olmadığını düşündüm. Sonra çaycılığa başladım. Böyle çaycılığa başladıktan sonra bunun da bana uygun olmadığını düşündüm. Ve kasaba girdim. Çok elit bir yerde kasaba girdim. Bu mesleği öğrendim. Ve kısa bir zaman içerisinde sonra on yedi yaşıma gelmeden önce evlendim. Askere gittim. Askere giderken çocuğum oldu. Çok şükür, hamdolsun. Sonra geldikten sonra evliliğimiz ailevi sorunlardan dolayı pek yürümedi. Ben de bunu yürütmek istemedim. Ayrılmak zorunda kaldık. Ve ayrıldıktan sonra eşimin maddi durumu ailesinin oldukça varlıklı olduğundan dolayı bu varlığı bir güç olarak hep bana gösteriyordular. Ve bu da beni çok etkiledi, hırsladı. Ve ben kendi kendime yemin ettim. Her ne olursa olsun insanların tamam bana hitap etti. Hitap edecek, itaat edecek. Bu niyette yola çıktım. Rabbim affetsin. Bunu öğrenerek anlatmıyorum. Olanı anlatıyorum. Ve ismimi duyurmaya başladım. İstanbul'da kim varsa, beni dinleyen ve kim varsa bunu herkes iyi biliyor. Ünlü mafya babalarla çatışmaya başladım. Ve ismimi duyurdum. İmparatorluğa yol almıştım. Hayatım muazzamdı kendime göre. İnsanlara baktığım zaman herkese şöyle bakıyordum. Bu et de kemik değil midir diyordum. Ben bunu yıkarım. Yıkılmayacak hiçbir şey yoktur bu adamın diyordum. Ve emin ol, Tek pişman olmadığım şey masum insanlara zulmetmedim. Ama kendi yolunu bilmeyen insanlara çok zulmettim. Onların sırtında geçindim. Aldım. Zorla aldım. Ve belli bir zaman sonra artık hayatın o olduğunu sandım. Allah'ta uzaklaştım. Benliğimi bulamıyordum. Para hırsı sarmıştı beni. Herkese öfkeyle bakıyordu. Sonra Gebze'de gece akrabalarım bir kavgaya karıştı. Beni de çağırdılar. Yardıma gittim. Öyle bir gaflete düştüm ki otuz kişinin içine girdim, çatışmaya girdik. Ve sekiz tane mermi yedim. Bıçaklandım defalarca sırtımdan, sağımda, solumda. Yere düşünce vücudumda kanlar çıkınca vücudum sızlamaya başladı. Sanırım ölüm budur dedim. Ölüyorum ben. Kelime şehadeti getirdim, gözümü kapattım. Ve gözümü açtığımda hayli zaman geçmişti. Ameliyat olmuşum, birkaç ameliyat. Birkaç ameliyat olduktan sonra artık işim sahipsiz kaldı. İşlerim sahipsiz kaldı. Kimse yürütemedi. Ve beş sene ben işime bakamadım. İşlerim darmadağın oldu. Avukatlık oldu. Arabalarım gitti, araçlarım gitti, maddiyatım gitti, sağlığıma gitti. Ve o beş sene içerisinde yatakta asla boş geçirmedim. Ben ne yaptım ki bu bana oldu? Ve hatalarımı buldum. Dedim ki hiç şüphe yok ki ben bunu hak ettim ki Allah bunu bana layık gördü. Çünkü ben bundan daha korkunç kavgalara giriyordum, bana bir şey olmuyordu da. Ne oldu böyle basiretsizce bir hatada ben hazırlıksız gittim, bu hatanın içine girdim. Demek ki Rabbim böyle uygun gördü. Ben kendimi kaybetmiştim dedim. Gerçekten de kaybetmiştim. Yatakta bütün hatalarımı gördüm. Para iman değildir. Mutluluk para değildir. Güç bilekle değildir. Gücün şeref, hasiyet, namus olduğunu anlayabildim. İnsanlara yardım etmenin güç olduğunu anlayabildim. Merhamet güç olduğunu anlayabildim. Ve hepsine tövbe ettim. Ya Rabbim dedim, kazandıktan ne varsa dedim, hiçbir şey bende bırakma dedim. Yalvarıyorum dedim. Ve Allah kazandığım her şeyi elimde aldı. Allah'a hamdolsun. O haramda hiçbir şey bana kalmadı. Sonra en son ameliyatımı olacağım ve doktor bana Yani sağlıklı bakmıyor felç olacağımı. İhtimalim çok yüksek. Valla doktora gidip geliyoruz, moralim sıfır. Kadir gecesinde Rabbil Alemine dua ettim, namazımı kıldım, Allah'a yalvardım. Ne olur ya Rabbim dedim. Benim akıbetimi göster bana. Ben felç olacaksam beni insanların eline bırakma. Ben bunu yapamam Allah'ım. Sen bilensin dedim. Canıma kıyarım dedim. Ne olur dedim. Ya canımı al. Ne olur dedim. Sağlığımı geri verdi. Hamdolsun Allah-u Teala bunu rüyamızda bize gösterdi. İyi olacağımın işaretini gösterdi. Ve iyileştim. Ayağa kalktıktan sonra mesleğim başta dediğim gibi kasaptı. Gittim kendime iş yeri açtım. Hayli bir sürü borcum da olmuştu. Kasap dükkanı açtım. Dükkanımı işletmeye başladım. Yanımda insanlar aldım, ekmek verdim, çalıştırmaya başladım. Yavaş yavaş borcumu ödemeye başladım. Ve şimdi pişmanlıklarım şu. Hani o yirmi yaşındaki Ahmet şu anda olmuş olsaydı ki, andolsun ki hala şu anda gücüm yetseydi, kime ne yapmışsam teker teker bulup ellerini ayaklarını öperdim. Bu bende bir vicdan azabı olarak kalıyor. Yapmamam gereken şeyleri yaptım. Çünkü ben bir hiçbir. Ben basit bir insanım. Hani ben kimim ki bir insana zulmediyorum? Bu benim haddim değil. Yani her şeyin para olmadığını anladım. Allah'a hamdolsun. Şöyle düşündüm kısacası. Bir insandan merhamet, haya, şeref yoksa o insanın varlığı ne olursa olsun insan bir hiçtir. Bunu anladım ve kendimce inşallah Rabbim de kabul etmiştir. Yavaş yavaş hak yoluna girmeye çalışıyorum. Yani Allah'a hamdolsun.
Peki hayatınızda unutamadığınız hiçbir şey oldu mu?
Hayatımda unutamadığım şey doğrusu benim bu kavgam oldu. Sebepsiz yere beni tuzağa koydular. Neden gittim? Bu hep neden kafamda. Neden? Hani diyorum ben kötü yoldaydım, şüphe yok ki Rabbim belki başka bir yol gösterip beni hak yoluna sokardı. Neden ben bu insanlara yardıma giderken bu insanlar beni tuzağa koydular? Bu başıma geldi. Bu benim çok zoruma gidiyor.
Peki cezaevi nasıl bir ortam? Yani oraya girenlerin hayatları nasıl değişiyor?
Cezaevi şimdi ortamı ortalama muhtemelen bir oda şeklindedir. Odası yani iki yüz metrekare havalandırması dahil geçmiyor. Yani kapalı cezaevinden bahsediyorum.
Şimdi insanlar buraya girdiği zaman gerçekten dışarıdaki insan içerideki insanda ürküyor. Öyle değil. Kesinlikle öyle değil. İçinde basiretsiz insanlar kalıyor. Bu ayrı konu. Ama istisna tamamen kaideyi bozmuyor. İçeri giren insanlar gerçekten hak yolunu buluyor. Yan, yaptığı yanlışı farkına varıyor. Örneğin ben girdiğimde yani şimdi girdim, çok değişik bir ortam bekliyordum. Yani girdim cezaevine, adamlar medreseye çevirmiş. Adamlar beş vakit namazını kılıyor. Yani adam zamanını boşa geçirmiyor. Bütün zamanını kitaplarla geçiriyor, okuyor. Dini kitaplarla, Kur'an-ı Kerim hatmediyor, okuyorlar. Ve Cuma günü siz nasıl Cuma'da biz meclis kuruyorsak onlar da o şekilde. Yani toplanıyorlar, meclisi kuruyorlar, namazını kılıyorlar. Asla hiçbirisinin ağzında hayasızca bir kelime çıkmıyor. Allah şahit olsun ki dışarıdaki insanların yüzde sekseninde hayasızca kelime çıkar, cezaevinde çıkmaz. Cezaevinde herkes muazzam, muhtazam, siz, biz yapabilir misin rica etsem. Benzeri kelimelerle birbirlerine hitap ediyor.
Peki cezaevinde Risale-i Nurlar okunuyor mu?
Okunuyor. Cezaevi, ben Kandıra cezaevinde dedim ve tamamında, çoğu cezaevinin Kandıra'nın bütün odalarının çoğunu bazı nedenlerden dolayı gezmek zorunda kaldım. Ve bütün odalarda kitaplar vardı. Bahsettiğiniz kitaplar. Evet. Okunuyor ve herkes de onda feyz alıyor. Yardım oluyor.
Önceden doğru bilip de şimdi yanlış olduğunu fark ettiğiniz ne var?
Aslında benim hayatım hep şöyle geçti. Ben doğruyu hep bir olarak bildim. Ama bazı öfkeler beni yanlış yola itti. Bunu bile bile yapıyordu. Doğru benim için önce sonra ölene kadar hep birdir. Doğru adalettir. Doğru yani nedir? Ben birine yaranmak için yani çaya bardak demem. Çayın içinde muhakkak bardak vardır. Senin bunun demen gerekiyor. Önce de sonra da şimdi ölene kadar da. Sen bunu demediğin müddetçe ben sana iyi bir dost olmam. Olmak da istemem. Yani yaptığım yanlışlar muhakkak vardır. Örneğin yaşadığım hayatı keşke yaşamamış olsaydım. Keşke daha kaliteli, Allah'a yakın bir kul olarak yaşamış olsaydım. Hamdolsun ki Rabbim geç olmadan bize lütfetti. Yaşamaya çalışıyoruz. İnşallah Rabbim de kabul eder.
Hayatınız değişmeden öncekiyle sonraki arasındaki düşünce farkı ne?
Milyonlarca kez bir değişim var, huzur var. Örneğin ben Yani herkese özür dilerim, kimse yanlış anlamasın da bindiğim araç şu gün yedi yüz elli bir lira değerindeydi. yirmi yaşındayken bindiğim araç. Yani artık gerisini de siz düşünün. Kalbimde bir derece mutluluk yoktu. Şimdi ise Megane eski bir arabam var. Biniyorum. Allah hamdolsun. Yani muazzam bir mutluluk var. Huzur var içimde. Sevinç var. Hani bir beklenti var. Bir umut var. Hani Rabbim ne lütfediyorsa ona şükrediyorum. Andolsun ki ekmekle soğan yiyorum. Eskide Boğaz Köprüsü'nde oturup kahve yudumlarken ya da kuzu pirzolası yerken o zevki alamıyordum. Şimdi soğanla ekmek yiyorum, daha muazzam. Hani e, tat alıyorum. Daha çok huzurluyum.
Peki bundan sonraki amacınız ne? Hayattaki düşünceniz?
Doğrusu bundan sonraki amacım, benim tek amacım kardeşlerim var. Ben onlar için var. Benim hep öyle oldu. Yaşam biçimim, gayem hep onlardır. Çünkü yani özel hayatıma değinmek istemiyorum. Ben onların başında olmadığım müddetçe denge değişir. İstanbul'dayız. İnsanlar değişik şekilde değişik hareketleri vardır. Yani Rabbime çok şükür. Benim tek düşüncem ailem bir araya toparlayıp ama köyde olur, ama İzmit'in bir köyünde olur. Her nereden Rabbim nasip etmişse, yani her birisine birer tane ev yapıp onların başına durup artık ibadetimi yapıp çalışmak. Başka hiçbir isteğim bu dünyada yoktur.
Gençliğinize tekrar geri dönseydiniz ne yapardınız?
Gençliğime tekrar geri dönseydim ne yapardım? Güzel bir soru. Ve kayıtsız şartsız andolsun ki Allah yolunda savaşacaksa savaşırdım. Ve bunun için ölmem gerekiyorsa ölürdüm. Yani gayem bu olurdu. Başka hiçbir gayem olmazdı. Örneğin bugün Rabbime çok şükür yine helalinde Rabbim nasip etmişse kendime bir ev almışım. Gençliğime dönseydim bunların hiçbirisini istemezdim yine. Tek şeriat için nerede savaşılması gerekiyorsa gider savaşırdım. Başka hiçbir şey istemezdim. Allah yolunda ölmek güzeldir. Biz bunu gençliğimizde başaramadık.